Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Pınar Deniz'in yeni projesi hakkında bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Pınar Deniz hem Ceylin hem Yasemin karakteri benliğinde yaşayan bir oyuncu. Suç, gerilim ve kara mizah içeren Aktris isimli yeni Disney Plus dizisinin başrollerinde Pınar Deniz ile Uraz Kaygılaroğlu birlikte yer alıyor. Pınar Deniz de Yargı dizisinin sezon finalinin e, ardından Aktris dizisinin otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yayınlanmasını heyecanını yaşadı. İki kişilikli bir yaşamı olan şöhretli bir kadının seri katil olmasının hikayesinin anlatıldığı Aktris dizisi, Pınar Deniz'in birbirinden farklı kadın karakterleri ile adeta oyunculuk resitaline dönüştü. Oyunculuk hayatının tamamen kamufle bir şey olduğunu dile getiren oyuncu, biz aslında seri katil hikayesi izleyeceğiz diye ifade etmiştir. Dizideki Yasemin karakterinin hayattan sıkılmış birisi olduğunu ve hayata karşı motivasyonunu kaybeden bir karakteri canlandırdığını sözlerine eklemiştir. Ee, çocukluğunda yaşadığı bir dram üzerine seri katile dönüşen Yasemin'i canlandırmanın çok zor olduğunu anlatan Pınar Deniz, duygularını şu sözlerle ifade etmiştir. Karakteri çok eğlenceli ve zor olduğu için kabul ettim. Ben aslında meditatif bir şekilde çalışıyorum. Önce senaryo bana geldiği zaman karakteri oynamak istiyorsam onu zihnimde, beynimde, bedenimde var etmeye çalışıyorum. Günlük hayatımda da o artık benimle yaşıyor oluyor. Benim için zaten bir insanı canlandırdığım için onun duygularını çıkarmaya çalışıyorum. Bana göre bir seri katil oynamak bir adam öldürmek değil. Neden adam öldürdüğünü bulmak. Onu bulmak için kitaplar okuyorum, filmler izliyorum. Elde ettiğim bilgiler sonrasında bunları değerlendiren ve rolü canlandırdığı sırada karaktere yansıtan Pınar Deniz, bir rolü üstüne aldığı zaman onun kendi hayatı ile birlikte yaşattığı bir şey olduğunu sözlerine eklemiştir. Bu sezon Yargı dizisinin ikinci sezonu da başarıyla tamamlayan ünlü oyuncu, canlandırdığı avukat Ceylin karakterinde de bir hayli başarı kazandı. Aktris dizisindeki Yasemin ile de çok beğenilen Pınar Deniz, sezonun en dikkat çeken oyunculardan biri olması, biri olmayı da bu sayede başarmış oldu. Oynadığı diziler, oynadığı dizilerdeki karakterle, her, karakterlerle her zaman başarısını kanıtlayan oyuncu, oyunculuğunu da ispatlamış oldu böylelikle. Pınar Deniz'in yeni e, projesi hakkında bilgiler vermeye çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.